Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, yine sizler için çok güzel bir video getirdik. Kerem Bürsin'in ablası ve yeğeninden çok güzel görüntüler geldi. Gördüğünüz gibi kavunları toplamış ve bal kabaklarla birlikte çok güzel görüntülerle ekranlarımıza gelmiş oldu. Sizler için Melis Bürsin ve onun oğlundan muhteşem görüntüler gelmiş oldu. Her zamanki gibi sizler için muhteşem paylaşımlar yapmaya devam ediyoruz. Paylaşımlarımız yine birbirinin ardınca geliyor. Kerem Bürsin ve onun yakınlarından gelen şahane görüntüleri sizler için paylaşmış oldum. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.